2000'li yılların çizgi filmlerini hatırlıyor musunuz? Günümüzdekilerden çok daha cüretkar, keskin ve kesinlikle daha eğlencelilerdi. Artık televizyonlarda çok daha ucuz ve zevkten yoksun yapımlar görsek de yayın servisleri sayesinde o güzel bulduğumuz yapımların hepsini izleyebiliyoruz. Tabi bunda bu dizilerin bilindik medya kuruluşları tarafından yapılmış olması da cabası. Peki size bu bilindik medya kuruluşlarından birinin çıkardığı ancak hiçbir yayın platformunun kütüphanesinde bile yer almayan bir yapım var desem ne derdiniz? MTV her ne kadar günümüzde müzik odaklı bir oluşum olsa da bu durum 90'lar ve 2000'lerde daha farklıydı. MTV televizyonun dahi ve asi çocuğuydu. Hedef kitlesi olan genç yetişkinlerin o dönem ilgi alanına giren neredeyse her şeyi onlara sağlıyor ve kültürel bir etki yaratıyordu. 90'larda MTV ülkemizde de Amerika kanalı üzerinden yayın yapıyordu. Hatta sonrasında izleyici sayısı da artmaya başlayınca MTV Türkiye kanalı bile açıldı. Kanal bir noktadan sonra hem uzun soluklu hem de kısa ancak akılda kalıcı animasyonlar üretmeye başladı. Bunlara örnek olarak son yıllarda Pinterest gibi sosyal medya platformlarında ünü yükselmiş Darya'yı ya da absürt anlatısıyla müziği birleştiren Beavis and Butthead'i verebiliriz. Peki ya videonun konusu Downtown? Downtown MTV'nin 3 Ağustos 1999'da yayınına başladığı ve yine 99 yılının 8 Kasım'ında fişini çektiği toplam 13 bölümlük bir animasyon dizisi. Eğer bu dizi video konusu olabilecek kadar iyi ise neden bu kadar kısa sürdü dediğinizi duyar gibiyim. Böyle düşünmeniz çok normal çünkü dizinin hayran kitlesi de birebir sizinle aynı düşünüyor. Bu soru Downtown'un son yıllardaki patlamasından bu yana dizinin başlangıcından itibaren hayranı olan veya diziyi TikTok, Instagram gibi sosyal medya platformlarından görüp tüketmiş herkesin bir kere sorduğu bir soru. Dizinin çoğu hayranına göre bunun başlıca sebebi dizi ilk yayınlanmaya başlandığında yeteri kadar ilgi görmemesi ve yeniden yayınlanmaya başlandığında ise reklamların yetersizliği ve yayın saatlerinin günün alakasız bölümlerine konulmuş olması. Aynı zamanda bu sebeplerden dolayı diziye karşı fazlasıyla soğumuş olan yönetici kadro o zamanlar herhangi bir diziyi, filmi ya da albümü pazarlamak için bir numaralı yöntem olan fiziksel sürümün çıkması için gerekli olan bütçeyi yapımcı ekibe vermemesi üzerine Chris Prynoski ve George Krstic tamamıyla kendilerinin yapımını üstlendiği bir DVD çıkarıyor ve kendi blogları üzerinden bu DVD'leri satmaya başlıyorlar. DVD'yi satın almak için tek yapmanız gereken şey 25 dolar olan ücretini ödemekti. Ancak doğal olarak böyle bir şeye büyük bir yayın kuruluşu kadar bütçe ayıramadığı ve yine onlar kadar reklamını yapamadıkları için ve aynı zamanda Chris'in ve George'un da blog yazılarında bahsettikleri üzere DVD'ler için belirlenmiş bu fiyatın yalnızca kargo, teslimat ve kutu gibi malzemelerin fiyatı olduğu için sınırlı sayıda çıkabilen bu versiyon hem dizinin bilinirliğini hem de akılda kalıcılığını zamanla insanların hafızasından silmiş. Chris Prynoski diziyi yaratırken 70'li yıllarda çıkmış olan Ralph Bakshi animasyonlarını esin kaynağı olarak aldığını söylüyor. Chris, Bakshi'nin animasyonlarındaki çizim yöntemleri ve ideallerinden esinlenerek Downtown'u tasarlamış. Chris'e göre Downtown aynı bir zaman kapsülü gibi iş görmeliydi ve 90'ların New York ruhunu ve görüntüsünü her kim ne zaman izlemiş olursa olsun hissettirmeliydi.
Şu anda arkaya dönen görüntülerden de anlaşılabileceği gibi Downtown bunu kesinlikle başarabilmiş bir yapım. Dizinin konusuna gelirsek Downtown, New York'un doğu yakasında yaşayan 8 kişilik bir arkadaş grubunun gündelik hayatlarını konu alan ve 20'şer dakikalık bölümlerden oluşan bir animasyon dizisi. Eğer diziyi bir sosyal medya platformunda gördüyseniz büyük ihtimalle Alex ve Serena size tanıdık gelmiştir çünkü dizinin sosyal ağlarda paylaşılan kesitleri genellikle bu iki karakterin görünüş ve hayat tarzlarının zıtlığına rağmen sağlıklı bir şekilde iletişimde olduğunu gösteren sahnelerden ibaret.
Oh, come on. You're not a loser. Actually, you're pretty cool.
Aynı zamanda dizideki karakterlerin çoğu gerçek hayattaki insanlardan esinlenilmiş. Örneğin belki de dizinin en çok bilinen karakteri diyebileceğimiz Serena şu kadından,
Or I've been under the needle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 times. 4 of my tattoos blend together to make 2 separate.
Chaka ise aynı zamanda kendisinin sesi de olan ve 2023 yılının Nisan ayında hayatını kaybeden Leora Zuberman'den esinlenilmiş. Her bölüm farklı bir hikaye anlatıyor ve dizi hiçbir noktada sıradan şeyleri anlatmaktan vazgeçmiyor. Downtown karakterlerinin başına gelen olayları onlara en iyi yönden bağlayarak kendi anlatımını fazlasıyla güçlü kılıyor da diyebiliriz. Hem çizim şekli hem de hikaye anlatısı olarak döneminin fazlasıyla salaş görünen ve kalın çizgili animasyon tarzını kullanıyor. Downtown şu sıralar pek rastlayamadığımız fazlasıyla basit bir olayı sırf ilgi çekici olsun diye değiştiren yapımların aksine kendi normalliğinin ve sıradan anlatısının farkında olup izleyicinin gözündeki ve aklındaki yerini bunlar üzerinden edinmeye çalışan bir yapım. Downtown fazlasıyla sancılı süreçlerden geçerek şimdilerde yeniden gün yüzü görmeyi başarmış olsa da gönül isterdi ki bu dizinin devamı da gelseydi, ancak biteli neredeyse 21 yıl olduğunu ve seslendirme sanatçılarından bazılarının hayatlarını kaybettiklerini düşünürsek bu pek mümkün değil gibi. Dizinin yalnızca bir sezon ve 13 bölüm olması da çok uzun süren bir şeyler izlemek istemeyen kişiler için cezbedici bir etken. Bu arada diziyi izlemek demişken, CKS Richardson isimli bir kanal 2014 yılında dizinin tüm bölümlerini YouTube'a yüklemiş. Hatta birkaç yıl önce ben de oradan izlemiştim. Eğer dizinin başına gelenler ve geçtiği aşamalar ya da konusu bir şekilde ilginizi çektiyse açıklamadaki linkten bir göz atın derim.